Babaannem vefat etti. sekiz kardeşiz. Bütün mirasını sadece tek torunu olan bana verdi. Çünkü diğerlerini torun olarak görmediğini söyledi. Şu an elimde bir elli milyon T L'lik bütçe var. Kriptoya bununla girmek istiyorum. Ya kardeşim, bunu yapmak yerine gidip beş tane on milyonluk ev alıp kiraya verip ömür boyu rahat yaşayabilirsin ya. Bu garanti yöntemdir. Sen istiyorsan ki ben risk alayım, bu elli milyonu beş yüz milyon yapalım. O beş yüz milyonla ben godomanların, zenginlerin takıldığı yerde takılayım. İşte kendime tekne alayım, Dubai'de evim olsun vesaire. İşte o zaman kriptoyu çok iyi bilmen lazım. Ama sen bilmediğin için ben buradayım. Yani sen mesela yeni listelenecek coinleri takip ediyor musun CoinMarketCal'dan? Listelenmeden önce alıyor musun? Mesela yüz milyon token unlock ediliyormuş. Ben bunu şu an copy trade yapan dostlarımla beraber al sat yapıyoruz. Hızlıca girip çıkıyoruz. Mesela coin'in haberi tam şu noktada geldi. Bak tam şurada geldi coin'in haberi. kırk beşten coin seksene çıktı. Biz bunu kırk altılardan kırk yedilerden topladık. Ben buraya çıktığı gibi hızlıca sattım. Bak satmazsan eğer elinde kalır coin, böyle haftalarca beklersin, sürünürsün. Haber geldiği an al, haberden sonra sat. Bunları hızlı yapmayı bilmiyorsan zaten bu piyasada sana on dakika bile fazla. Git ev al, garanti olsun işin. Ama ben buradayım abi. Ben buradayım ve de ben şu an al sat copy trade Telegram'da yapıyoruz. Detaylı bilgi almak istiyorsan bana oradan yazabilirsin.